Hepinize yeni videodan selamlar. Ben Serdar Efe. Bugün sizlerle birlikte Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim. Arkadaşlar Minecraft'ı indirmek çok basit. Böyle e, bir abimiz e, YouTube'da gördüm ben de. E, dedim ki abi, abi senin e, sitenden e, siteni açacağım ve ben video çekeceğim bunun üzerinden dedim. E, izleyicilerin Minecraft'ı nasıl e, indirebileceklerini senin sitenden göstereceğim. İzin veriyor musun dedim. İzin verdi adam. E, çünkü site onun ve belki kızabilirdi. Ben ne olur ne olmaz. Yine çünkü bizim kanal sürekli bir telif peşinde koştuğu için sürekli telif yiyorum ve ben videoları silmek zorunda kalıyorum siz görmeden. Bundan dolayı ben yine de bir iznimi alayım dedim. İznimi aldım. Ee, site güvenilir mi? Evet güvenilir. Ben bu bakın zaten site içindeki görüntüler de iyi. Yani güvenilir bir site olduğu, reklam meklam hiçbir şey yok sitede. Ee, ben ne zaman bir arkadaşlarımla Minecraft oynamak istesem ya da canım sıkılsa direkt bu siteyi açıyorum. Giriyorum, Minecraft nasıl indirilir yazıyorum. Ee, YouTube'dan adamı buluyorum. Sitesinin ismini öğreniyorum hemen. Unutuyorum ya arada. İşte sonra yazıyorum, giriyorum siteye. Neyse çok konuştuk. Buralara geçebiliriz. Evet bakın ben aşağıdan linkini vereceğim. Siz videoyu biraz aşağı kaydırınca zaten göreceksiniz. Ee, video indirmesi zaten çok basit abi. Bakın şimdi siz direkt yaptığınızda burası geliyor. Böyle aşağı iniyorsunuz. Şuradaki yazıyı, videoları geçiyorsunuz. Bakın şurada tıkla ve indir diyor. Öncelik olarak videomuzun ilk görün ilk iki neyse boşver burayı. Tıkla indir diyorsunuz. Bir kere tıkladıktan sonra sizi tos, dosya T C'ye gönderiyor. Bakın buradan hiçbir reklama basmıyorsunuz. Üye girişi falan hiçbir şey demiyorsunuz. Buradan reddet izin verdi demiyorsunuz. Buradaki bakın şurada saniye vardı. Bitti biraz önce. Buradan dosyayı indir diyorsunuz. Tıklıyorsunuz ve dosya inmeye başlıyor. Tıkladım. Evet. Yeni gelen sekmeyi buradan kapatıyoruz. Ve bekliyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Minecraft'ımız indi. Siz buraları büyük ihtimalle e, hızlandırmış olarak görmüş olacaksınız. Evet, inen dosyayı buradan tutuyorsunuz. Sonra buradan masa üstüne sürüklüyorsunuz. Sürükledikten sonra buradan aktarılmasını bekliyorsunuz. Sonra çift tıklıyorsunuz dosyanın üstüne. Sonra buradan tekrar Minecraft'ı tıklıyorsunuz. Sonra bakın burada şu beni okuları kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bakın buradan eğer benim videodan anlamadıysanız buraları izleyerek anlayabiliyorsunuz. Bakın burada Java da var. Bu Java'nınkini de okuyun. Burada da bir şeyler diyor ama ben bilmiyorum ne dediğini. Siz de bulursunuz işte bir şeylerden. Videolar falan açarsınız. Çünkü ben bilmiyorum. Yanlış bilgi de vermek istemiyorum size. Neyse. E, ha bu arada bir şey daha söyleyeceğim. E, bu hani öbür Minecraft'lar gibi değil yani demo falan çıkmıyor yani. Çıkarsa da demek ki sizin indirdiğiniz zaman biraz farklıdır ve dosya yenilenmiştir. Ondan dolayı olabilir yani. Benim attığım zamanlarda izliyorsanız videonun tarihine bakın. Çünkü yorumlara saçma sapan şeyler yazmayın. Yok olmadı. Yok şunun bunun çocuğu. Küfürler yazmayın bak. Anamıza babamıza kimsenin küfür etmeyin. Tamam mı? Bundan size rica ediyorum. Lütfen yorumlara kötü şeyler yazmayın. Beğenmiyorsan abi dislike at, çık git. Niye küfür ediyorsun? Neyse tamam, bu bittiğine göre dediğim hani diyeceğim şeyler bitti. İnşallah yazmazsınız yorumlara öyle kötü kötü şeyler. Buradaki Minecraft'ı üstüne tıklıyorsunuz. Buradan masa üstüne atıyorsunuz. Şurada masaüstü şeyi var. Tam sağ altta böyle. Eğer olmazsa şunu şöyle küçültün. Dur, hayır, küçültün. Buradan sürükleyin, buraya atın. Evet, attıktan sonra buradaki Minecraft'a tıklıyorsunuz. Gelen şeye. Burada zaten setup. Bu setup'tan daha kolay bir şey yok herhalde. Next diyorsunuz. Burada nereye kuracağını buraya next diyorsunuz. Bak şöyle create a desktop. Dur, nasıl okunduğunu bilmiyorum ama oradaki tik açık kalsın. Yani masa üstünde bir ikon oluşturalım mı diyor. Next diyorsunuz tekrar. Tekrar install diyorsunuz. Sonra bekliyorsunuz buraları. Bu zaten çabuk olur büyük ihtimalle. Evet, bundan buraya kadar yaptıysanız tamam. Bak, burası kolay. Hemen oyuna girmez. Neden? Çünkü biz e, launcher diye bir şey var ve onu yapmadık. Bunu yapmak biraz zor gelebilir ama yani, yani videoda yaptıklarımın hepsini birebir yaparsanız kolay gelir arkadaşlar. Heh, doluyor hızlı hızlı. Dolduktan sonra şurada bir ikon oluşacaktır. İkon oluşmazsa bunu durun. Şimdi bir siteye attı ve bunu siliyoruz. Kapatıyoruz. Evet, buradan Launch Minecraft diyor. Ne dediğini bilmiyorum. Evet diyorsunuz. Evet. Burada neden olmadı? Çünkü biz Java'yı daha kurmadık. Bir saniye. Şimdi bunu alta alıyoruz. Tekrar bu dosyayı açıyoruz. Dosyayı açtıktan sonra bakın. Şuradaki Windows, ya Windows'a basın ya da buradaki arama şeyine basın. Bakın. Buraya çalıştır yazıyoruz. Çalıştır. Dur. Niye olmadı? Ha, çalıştır oluyordu. Niye olmadı?
Neyse arkadaşlar, ben şeyden bakın. Şu siteden de göstereyim ben size. Sitede vardı galiba bunun şeyi. Resmi. Üstteydi. Bir saniye. Heh. Lan nerede? Ya bakın, Windows tuşuyla R tuşuna aynı anda basarsanız arkadaşlar orayı açıyor. Ben hemen basayım. Laptoplar için söylüyorum bunu. Buradan da Windows'la R tuşuna aynı anda basınca evet, burası açılıyor. Burada buraya siliyoruz. Yüzde işaretini koyuyoruz buraya. Pardon. Evet, yüzde işaretini koyduk. App data. Sonra tekrar bir kere daha yüzde işaretini koyuyoruz ve burada tamam diyoruz. Tamam dedikten sonra biz buradan zaten buraya nokta Minecraft geliyor. En üstte hiç alta alta iniyorsunuz. Nokta Minecraft tıklıyorsunuz. Eğer olmazsa şuraya bir roaming falan appdata falan yazın. Şurada app data bak, onu yazın, çıkıyor. Evet, buradan e, bakın şuradaki Minecraft'ı açmak. Çok basit abi. Gittik oraya, arama butonuna tıkladık. Ay, e, Windows'a R'ye tıkladık. Yüzde app datayı yüzde yaptık. Buradan Minecraft'ı bulduk, tıkladık. Tamam, buraya kadar her şey tamam. Buradan bakın Minecraft Launcher var. Minecraft Launcher'a tıklıyorsunuz. Sonra bunu alta alıyorsunuz, kapatmıyorsunuz. Şuradaki Minecraft Launcher'a buraya atıyorsunuz. Attıktan sonra buradaki Minecraft e, basılı tutup masa üstüne atıyorsunuz. Sonra buradaki ikona tıklıyorsunuz, basılı tutuyorsunuz. Şuradaki dosya var ya, bunu buraya atıyorsunuz. Tamam, hedef bakın. Hedefte zaten Minecraft Launcher Exe adında bir dosya var. Bunu hiçbir şey yapmayın. Hedefteki dosyayı değiştir diyorsunuz. Tamam mı? Sonra burayla bir işimiz kalmadı. Her yeri kapatıyoruz. Bakın şunları falan silebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ve Minecraft'ımıza geçiş yapıyoruz. Ki geçiş yapamıyoruz. Daha Java'yı kurmadık. Pardon. Evet. Bunu kapattıktan sonra gelen şey var ya. Bu gelen şeyin orada direkt buradan geliyor. Buradan ücretsiz Java indirme diyor. Ücretsiz Java indirmeye de tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra yeni bir sayfa yazıyor. Buradan onaylama ücretsiz indirme işlemini başlatın diyor. Başlatıyor. Biraz bekliyoruz burada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada e, Java'mız indi ve siz burayı yine hızlandırılmış bir şekilde görmüşsünüzdür. Bunu alıyoruz. Böyle masa üstüne yine atıyoruz. Attıktan sonra altmış dört bitler için geçerlidir bu. Tıklıyoruz üstüne ama otuz iki bit de olabilir yani tam emin değilim. altmış dört bit yazıyor ya üstünde.
Tıkladık, niye açılmıyor? Heh. Evet, buradan çalı-, e, size gelen şey evet diyorsunuz. Dur bir daha çalıştı dedim. Heh. Evet, burası açıldı. Tamam diyorsunuz buradan. Buradan hiçbir şey tıklamıyorsunuz. Şuradaki tik mi hiçbir şey. Buradan direkt install diyorsunuz. Bekliyorsunuz buranın olmasını. Evet, oluyor yavaş yavaş. Bu arada bekliyorken kanalıma da abone olup like atabilirsiniz. Kanalımıza abone olmak ücretsizdir ve like atmak da ücretsizdir. Sadece bir oturum açıyorsunuz, yani hesap açıyorsunuz. Abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz. Hatta e, yorumda yazabilirsiniz sıkıntılarınızı falan, eğer olmadı, şöyle oldu, böyle oldu diye. Ama kesinlikle dediğim gibi küfür falan yazmayın. Yani küfür yazmayın. Evet, burası da doldu. Yani çok az bir şey kaldı ve olmuyor. Hep böyle her şey yüzde doksan sekiz, doksan dokuzda kalır ya. Hı, oldu, tamam. Şimdi önümüze bir şey daha gelecek ve buradan e, you have successful installed Java diyor. Tamam, burada tamam. Şimdi bunu close diyoruz. Minecraft'ımıza tıklıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi Minecraft'ımız açılıyor. Ve mutlusu. Bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Evet, buradan ismimizi giriyoruz. Hemen Serdar Efe diyelim. Tamam, bak buradan istediğiniz sürümü seçebiliyorsunuz. Şöyle tam ekran yapayım. Heh. Buradan istediğiniz sürümü seçebiliyorsunuz. bir yedi yedi, bir on iki falan, yeni çıkan bir on iki falan hepsini seçebiliyorsunuz. Şuradan edit profile tıklayın. Şuradan işte Minecraft'ın en son oyununu oynayabiliyorsunuz. En yenisini oynayabiliyorsunuz. Hiç fark etmez. Tamam diyorsunuz. Save profile diyorsunuz. Play diyorsunuz. Buranın dolmasını bekliyorsunuz. Ben burayı açayım. Hani oyunu açayım, sonra demeyin niye açmadın, açılmıyor değil mi kesin demeyin. Çünkü aranızdan elbet çıkıyor öyleler, öyleleri. Ben yine de bir tedbirini, tedbirimi alayım.
Hadi açıl. Bak dediğim gibi yine yüzde doksan dokuzda kaldı ya. Heh. Ha, yine geldi bak. Biraz önce de yüzde doksan dokuzda kaldı demiştim. Olmuştu. Şimdi de yüzde doksan dokuzda kaldı dedim. Yine oldu. Hadi açıl. Şimdi bunun açılması biraz uzun sürüyor olabilir. Şurada hiçbir şeye dokunmayın. Çünkü yanıt verme hatası falan bir şeyler çıkıyor. Dokunmayın. Bekleyin. O açılmasını, onun açılmasını bekleyin. Açılıyor evet. Şimdi yüzde doksan dokuzda kaldı diyeyim de açsın. Aha dedim mi açıldı. Evet buradan zaten oyunumuz Türkçe değilse şuradaki şeye tıklıyorsunuz. Evet ses de geldi. Buradan Türkçe'yi ayarlıyorsunuz. Altlarda baya. Tek oyunculu. Aa bak benim eski şeyler buradaymış. Gitmemiş. Big ne ya? Neyse demo mode değil. Survivor. Heh. Buna seçilen dünyayı oyna diyorsunuz. Buradan demo world'lara tıklamayın yoksa demo oynarsınız. Buradan yeni dünya seçin. Zaten yani Minecraft'ı bilmiyorsanız niye yüklediniz? Zaten oradan açarsınız yeni şey. O demo olmuyor. Kesinlikle demo olmuyor. Bakın açılıyor. Şu an ben video dediğim, videodayım diye biraz kasıyor olabilir. Şuradan yukarı çıkayım. Evet gördüğünüz gibi orijinal tam sürüm Minecraft'tır. Sağda solda demodur filan yazmıyor gördüğünüz gibi. Ben seviyorum Minecraft'ı. Dediğim gibi evet bu kadardı videomuz arkadaşlar. Dediğim gibi alttan abimizin kanalına abone olmayı unutmayın. Site güzel bir site. Eğer yapamadıysanız bakın hem bana sorabilirsiniz hem abime sorabilirsiniz. Hem de zaten burada yazıyor çoğu şey. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Kanalıma abone olup bir de like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Umarım olmuştur. Görüşürüz.